Merhaba arkadaşlar, bugün sizle Among Us oynayacağız. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İlk önce şunu söyleyeyim. Abone olmayı unutmayınız. Hadi arkadaşlar. Şimdi kim katil kim insan oynuyoruz. Hadi arkadaşlar. Find Game'ye girelim. Arkadaşlar adı Among Us. Siz de yükleyin. Mükemmel bir oyun. Arkadaşlar buraya girelim. Arkadaşlar bekleyiniz. Girdik. Arkadaşlar buraya girelim. Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar buraya girelim. Arkadaşlar buraya. Arkadaşlar. Aa, girdik arkadaşlar. 10 kişiyiz. Hadi arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Oğlum. Ben. Read dese insan. Read dese insan mı? Read ya. İnsan. Aramızdan biri impostor. Impostor demek katil demek arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. İlk önce görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gidelim biz arkadaşlar aşağı doğru. Arkadaşlar bak, bir öldüyse report edeceğiz buradan. Ölüsünü vurursak report. Arkadaşlar gidiyoruz. Bu ne arkadaşlar? Şimdi yapalım ilk önce. Aç. Arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar oldu, gidiyoruz. Şimdi görevleri tamamlayacağız arkadaşlar. Tamamladıktan sonra ilk ölü kişiyi bulursak hemen raporta basacağız. Şurada. Arkadaşlar şey yapıyoruz. Gidiyoruz. Buraya kart geçirmesi. Arkadaşlar. Evet. Lan. Arkadaşlar geçemedik. Evet arkadaşlar. Yaktık. Dur. Dur. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar buradan biri katil olabilir bak. Şunu takip edelim bak, katil olabilir arkadaşlar. Böyle duralım. Katil olabilir. Adımına gidiyoruz. Arkadaşlar. Buraya gidiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra bakın ölebilir. Varsa robot, direkt robot arkadaşlar. Gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar raport ettiler. Raport. Kim ölmüş, kim ölmüş? O abi arkadaşlar 3 kişi öldü. Arkadaşlar 3 kişi öldü. Arkadaşlar 3 kişi ölmüş. Arkadaşlar şimdiki.
Bulacık bulacık. Yani bulacık kim? Bulacık kim? Arkadaşlar ben diyorum ki bunu diyorum arkadaşlar. Yok. Bunu diyorum. Bunların hiçbiri katil değil. Raport mu? Raportumu etmiş. Ya ben yanlışlıkla katil seçtim. Arkadaşlar. Neyse boşver arkadaşlar. Arkadaşlar kim yapmış? Abi arkadaşlar ben de yapmıştım. Ha bu gidiyor arkadaşlar, siyah gidiyor. Bakalım. Yok gitmiyor. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar 3 kişi. 3 kişiyiz arkadaşlar, gidelim. Arkadaşlar bakalım. Korkmaya başladım. Mont. Arkadaşlar. Arkadaşlar direkt kayboldu bu. Arkadaşlar ne oluyor? Ne yapalım arkadaşlar? Arkadaşlar şöyle yukarı ne yaptık arkadaşlar? Sıra şunu yapacağız. Şu görevini tamamlayalım. 73 <laughs> çok iyi lan. 100 arkadaşlar bunu da tamamladık. Bu şey 100, şu yeşil şey, bunu tamamlarsak ondan sonra dünyaya dönüyoruz arkadaşlar. Bakalım gidelim. Ananı enerji. Yanlışlıkla korktum. Adamın öldüydü. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada tekrar onu seçiyorum arkadaşlar. Seçmemişler. Hı. Arkadaşlar gidiyoruz. Evet arkadaşlar, siyah gidiyor arkadaşlar, siyah siyah. Görüşürüz siyah. Ha git git bakayım. Impostor. Ha!
Defat. Abi kaybettik arkadaşlar. Olsun. Tekrar oynuyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Unutmayın. Şunu kapatalım. Switch. 4. Arkadaşlar. Mavi bırakayım. Skinlerden. Ne yaptık? Tamam. Arkadaşlar. Abi kişi katıldı arkadaşlar. Arkadaşlar 4 kişiyiz arkadaşlar. Start. Start start start. Şöyle arkadaşlar 5 kişiyiz. Start. 3 2 1 0 start. La başla. Arkadaşlar başladık. Bakalım impostor kim? O abi Drake bu ne ya? Git ya. Allah. Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar katil bu olabiliyor. Peşimizden geliyor. Oğlum. Tamam. Bir şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar. Gemiye bir şey oldu. Gemi. Evet. Defat ne oldu abi?
Böyle. Ha, arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay. Like atın. Like atın arkadaşlar. Siz de abone atın. Abone olun. Like atın. Siz de abone olun. Hadi görüşürüz arkadaşlar.